Biz AI'yı çok demokratikleştirici bir şey gibi düşünüyoruz ama diyor. Şimdi bu aracı diyor iyiler daha iyi kullanıyor. Yani zaten diyor adam senior. Adam zaten meslekte belli seviyeye gelmiş. Bu konuda az önce dediğim gibi data, info, knowledge, wisdom'da wisdom seviyesine gelmiş adam. Artık o bir sürü noktayı birleştirme hikayesinde baktığı zaman geniş böyle büyük resmi görebilecek seviyede bilgiye, tecrübeye sahip. Yani buranın en büyük kısmı tecrübe kısmı. Yapay zekayı konuya hakim olmayan juniorlardan, giriş seviyesindeki insanlardan daha iyi kullanıyorlar. Ve bu aslında bizim demokratikleştiriyor. Herkes her şeyi yapabilir hissi pratikte buna sebep olmuyor. Çıktı bu değil diyor. Bu yüzden de eşitlik yaratacağı tartışması da bence burada yara alan kısımlardan bir tanesi. Bir diğer tarafı da tabii ki de bu teknolojiyi geliştirenler açısından bakarsanız bu teknolojiye sahip olan ülkelerin diğer ülkelere karşı, bu teknolojiye sahip olan şirketlerin diğerlerine karşı daha büyük şansı var. Burada da aynı şey geçerli. Eğer siz pazarda lider konumdaysanız, markanız bu konuda kaynakları ve teknolojiyi muhtemelen rakiplerden daha iyi kullanıyordur, kullanacaktır. Siz yapay zekayı kullanan, bu konuda başarılı insanları işe alabilirken rakipleriniz bu insanlara belki bu kaynaklara erişemeyeceklerdir. Benzer bir durumda yapay zekanın eşitliği arttıracağı, yani şirketler arasında rekabeti arttıracağı bence şüpheli olabilir.